Arkadaşlar ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte şu görmüş olduğunuz Minecraft Ortaçağ evinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Bu tasarım benim tasarımım değil. Ben bunu bir YouTuber'dan gördüm ama gayet güzel bir tasarım. Sadece iç ve bahçe dekorasyonu, şu gördüğünüz dekorasyonlar bana ait. Önce bir içini gezdireyim size. İçi böyle bu şekilde. Gayet ferah, gayet güzel bir ev. Bakın iki tane yatağımız var. Dört tarafı manzaralı. Güzel bir ev. Çatısı matısı güzel. Gayet böyle buraya böyle avize tarzı bir şey yaptım. Bu tamamen iç tasarımı kendime ait olan bir tasarım. Şimdi ise size bu evin nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha önce video dışı bir tane bunu yaptım. Rezil olmayayım diye. Şimdi buna baka baka yapacağız. Önce malzemelerimizi ayarlayalım. İhtiyacımız olan şey kırık taş. Bir saniye, kırık taş. Odun. Kereste lazım. Kereste bir saniye. Bu yeni versiyon biraz tuhaf arkadaşlar. Cidden tuhaf. Heh. Kereste olarak, kütük olarak meşe kütüğü. Tahta olarak da, yani tahta olarak çam odun tahtası kalasıyla çatı için, yani merdiven kısmı için çam odun merdivenler. Şimdi temel malzememiz bunlar. Zaten evi görüyorsunuz. Abi, bir malzeme daha unuttum, kusura bakmayın. Son iki malzememiz de çam basamak ve meşe ağacı basamağı. Şimdi kopya çeke çeke bunun yanına evi yapmaya başlayacağım. Şöyle bir blok koyduk bakalım. 5 blok genişliğinde olacak. Bundan 5 tane. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Bunu böyle koydum. Burası 3 blok genişliğinde olacak böyle. Gene aynı şekilde 5'e 5 gideceğiz yani.
Temel bu şekilde olacak arkadaşlar. Direkt ilk başta direğimiz 3 tane. Yani bu şekilde 1, 2, 3. İlk başta bu şekilde 3 tane çıkıyoruz. Sonra da duvarlarımızı buraya çekiyoruz. Biraz karman çurman bir ev arkadaşlar. Çünkü ben de videodan bakıp yaptım. Bayağı bir karman çorman bir ev. Ama dediğim gibi gayet güzel bir ev. Cidden yapmanızı tavsiye ederim. Öyle saçma sapan modern evler yapmak yerine bu tarz evler yapabilirsiniz. Buraya arkadaşlar bir 3 blok daha genişliğinde çıkabiliriz. Şöyle şunları da ekleyelim. Şöyle bir blok daha uzatacağız arkadaşlar. Şimdi işin cırt yerine geldik. İşin hakikaten cırt yerine geldik. Şimdi şu merdiveni bu şekilde ters koyacağız buralara. Merdiven demiş, pardon. Meşe tahtasını alıp şöyle bu kısma meşe tahtalarını koyacağız. Biraz bir blok fazla çıkmışım. Ben de yeni fark ettim şimdi. Arkadaşlar bu arada evi game modda yapıyorum. Normalde yapmak cidden zor ve bayağı bir uzun sürecek. Tamam. Şimdi evimizin gördüğünüz gibi bu kısmı bitti. Şimdi işin tam cırt yerine geldik. Çam odunu merdivenini alıyorsunuz. Bu şekilde ters koyuyorsunuz her tarafa.
Bayağı bir zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyicene bakın diye ben yavaş yavaş yapıyorum evi. Şimdi üstüne de bu şekilde bir kat daha çıkacağız, merdivenleri bu şekilde koyacağız. Ondan sonra ops, pardon. Merdiveni ters şekilde koyacağız. Yani böyle duracak. Buraya çünkü çıkmaları yapacağız. Şu odunlarla güzel bir çıkma yapacağız. Evet. Bu şekilde bir görüntü arkadaşlar. Şimdi çıkmalara geldik. Bu şekilde de buralara çıkma yapıyoruz arkadaşlar. Eve baka baka yapıyorum maalesef. Ya eve ya da videoyu şu anda baka baka yapıyorum. Ama dediğim gibi gayet güzel bir ev. Yapan arkadaşın, tasarlayan arkadaşın da eline emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel bir ev olmuş. Benim açıkça söyleyeyim hoşuma gitti. Gayet güzel bir ev arkadaşlar. Bakın bu şekilde olacak arkadaşlar. İyice göstereyim de bu şekilde olacak. Şimdi işin zor tarafına geldik. Meşe odununu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle 1, 1, 2, 3. Etrafa aynı bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle 1, 1, 2, 3. Bir tane de buraya koyduk. Gene aynı şekilde 1, 2, 3. Evet. Bu şekilde bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu yanlara, direklerin yanlarına böyle ikişer bloktan çıkıyoruz ki bu şekilde duvarlarımız belli olsun. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Meşe basamağı alıyorsunuz arkadaşlar. Meşe ağacı basamağını. Şuradan 1, 2, 3. Bu şekilde 3 sıra yanlara çıkıyorsunuz böyle. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Böyle 3 sıra bu şekilde çıkıyorsunuz. Evin iç tasarımına geçmeyeceğim arkadaşlar. Evi kendi istediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Şuraya bunlardan 1, 2, 2 tane bunlardan koyacağım. Neden koydum birazdan anlayacaksınız. Çünkü çok güzel bir görsel görüntü olacak. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bitti. Şimdi sıra geldi duvarlarımıza. Buradan 1, 2, 3, 1, 2, 3, şu şekilde 1, 2, 3. Aynı şekilde tekrardan 3 sıra çıkıyoruz ve üstte bu şekilde. Yani evimizin dört tarafı bu şekilde olur. Çatı kısmı daha zor arkadaşlar. İnanın ki çatı kısmı daha zor. Yani çatıyı yaparken zorlanmadım desem yalan olur. Evet. Evet. Şimdi evimizin genel dış görünüşü hemen hemen bitti. Çatı haricindeki dış görünüşümüz bitti. Şöyle detaylıca göstereyim size. Bu şekilde olacak.
Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Çatı kısmına. Gayet de zor olan kısma geldik. Şimdi çatı için buraya bir tane merdiven atıyoruz. Ters oldu. Bir tane de yanına atıyoruz. Şu şekilde bir tane yanına atıyoruz. Aynı şekilde buranın böyle etrafını döneceğiz. Bu şekilde buraların etrafını döneceğiz. Bu ince merdivenlerle çalışmak kadar, çatı yapmak kadar şu oyunda zor bir şey yok. Ciddi söylüyorum, yok yani. Evet. Burası bitti arkadaşlar. Şimdi kenarlara da bu şekilde birer tane odun çıkacağız. Böyle. Yanlar bu şekilde olacak. Üstlerine böyle merdiven çıkacağız daha sonra. Yani görüntü bu şekilde olacak. Bu şekilde olacak. Şimdi merdivenlerimizi dizmeye başlayalım. Böyle merdivenlerimizi dizelim. Bu şekilde bir görüntü. Şimdi odunumuzu aldık. Tekrardan aynı şekilde buraya odun koyacağız. Böyle. Üstüne merdivenimizi koyacağız. İkişer tane. Buraya dikkatlice izleyin. Bu merdiven bu şekilde ters olacak. Bir tane düz.
Bir tane de ters. Çatı kısmı yani bu şekilde olacak mantık olarak. Hatta şuralarda şöyle bir şey de yapmak istiyorum ben. 1, 2. Yani çatı daha dolgun dursun diye böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2. Gördüğünüz gibi çatının şekli bu şekilde olur. Çatının üstünü nasıl kapatacağım derseniz öncelikle çam basamağıyla böyle şerit çekeceğim. Yani çizgimi belirleyeceğim. Çatımın sınırını, çizgisini belirleyeceğim. Fazla da gitmek istemiyorum arkadaşlar çünkü ops. Daha çünkü çatı kısmındaki işimiz bitmedi henüz. Çatı arkadaşlar dışarıdan baktığınızda bu şekilde gözükecek. Şu kenarlarını da şimdiden bir dolduralım. Şöyle güzel ve dolgun dursun. Bu tarafı yapmamışız. Bu tarafı yaptığımızda geçeceğiz. Mantık bu arkadaşlar. Çatıdaki mantığımız bu. Oldu.
Çatıdaki mantığımız arkadaşlar bu şekilde. Ama bunu isterseniz ben tahtadan yapıyorum ama siz isterseniz taştan da yapabilirsiniz. Tuğladan da. Yani aklınıza gelen tüm malzemelerden yapabilirsiniz. Ben sadece örnek olsun diye tahtadan yapıyorum. Bakın çatımızın görüntüsü son hali, evimizin son hali bu olacak bittiği zaman. Evet, evimiz hemen hemen bitti sayılır arkadaşlar. Son dokunuşlarımızı da yapalım. Evet. Evimizin kaba kısmı bitti neredeyse. Bu şekilde olacak. Şimdi şu odunları şuraya niye koydum derseniz buraya buradakiler gibi ışıklandırmalar koyacağım. Bu şekilde ışıklandırma, şuraya kapının yerini belirleyelim. İçte kapı için arkadaşlar ben daha çok dekorasyondan, Minecraft'ın yeni sürümüne de alışmak biraz zor arkadaşlar. İnanın ki zor. Hatta şuradan bir ara seçeneğinden burada bulduruz. Bunun için ben arkadaşlar bu evin doğallığını bozmamak için çam kapı kullanacağım. Şimdi buraya bir tane şöyle meşe kütüğünü bırakalım. Sanki ev ahşap, aşağısını ahşap tutuyormuş gibi. Kapıyı ben arkadaşlar İçten koyuyorum. Bu şekilde bir görüntü. Şimdi hızlı temizlemeye girip cam levha, çitleri de göstereceğim. Kırık taş duvar, siyah meşe çiti, ile turuncu halı. Evin zeminini arkadaşlar istediğiniz tahtadan yapabilirsiniz. Ben şimdi örnek olsun diye şöyle gösteriyorum. Meşe ağacı kütüğünden yapıyorum ben arkadaşlar. Ops. Kütüğü demiş bir şey. Odundan, meşe ağacı odundan yapıyorum. Bu kısmı arkadaşlar şimdi yukarı çıkmak için bu kısma bir merdiven oluşturacağız ama önce cam işini halledelim. Bir. Şu arkaya cam koymayacağım arkadaşlar. Arkaya niye cam koymayacağım derseniz merdiven çıkacağı için oraya cam koymayacağım. Evet, evin dış görüntüsü bu şekilde. Şimdi iç dizaynına geçmek gerekirse şuradan şöyle merdivenimizi alıyoruz. Buraya merdiven çekeceğiz ama öncelikle buraya güzel bir kat çekmek istiyorum bu şekilde. Üst tarafı da kullanmak için. Şöyle şuraya tabanımızı da oluşturalım. Şimdi iç görüntüsü bu şekilde olacak arkadaşlar. Üst katı. Gayet güzel, gayet şık bir ev oldu bana göre. Yani modern evlerden daha güzel bir ev oldu. Orta çağ evi. Üst katta bu şekilde olacak. Şimdi şu kısımları bir halledelim.
Buralara arkadaşlar böyle çıkma yapmamın sebebi de buraya crafting table'larınızı, chest'lerinizi ve ocaklarınızı koymak için. Buralara böyle ufak çıkmalar yaptım. Raf gibi bir şey. Bu şekilde bir görüntü olacak, iç görüntüsü. Avizeye gelecek olursak avize için meşe çit lazım. Tam evin ortasına 1, 2, 3, 3 sıra çekiyoruz. Yanlardan 1, 2, 3, 4, 4 sırada bu şekilde çekiyoruz. Hızlı temizliğe girip fener. Avize için böyle buralara fener koyacağız. Şu ortasına da o orta kısmına da arkadaşlar yün koyacağız. Siyah yün. Bu şekilde de orta kısmına siyah yün koyacağız ve avizemiz bitti. Şimdi yere halı döşeme sırasına geldi. Halıyı aşağıdaki şeydeki gibi yapacağım. Aşağıdaki halılar gibi yapacağım. Siyah halı ve turuncu halı. Tam orta çağ görünüşü oluyor. Bir. Ya bu şekilde halıları da bu tarz diziyorsunuz. Yani görüntü bu şekilde olacak. Dediğim gibi arkadaşlar Minecraft'ta tuhaf tuhaf kutu evler yapmak yerine böyle güzel bir orta çağ evi işinizi görür. Ben de ilk zamanlar başladığımda saçma salak kutu evler yapıyordum. Sonradan güzel ev videoları gördükten sonra böyle güzel evler yapmaya başladım. İç görünüş bu şekilde oluyor arkadaşlar, yer kısmı. Şimdi eşyalara gelelim. Bir adet crafting table, bir adet chest, bir adet de ocak. Şimdi arkadaşlar yatağa koyacağınız yere, ops, şunu eksik yapmışım. Kusura bakmayın.
Şimdi arkadaşlar chestleri yatağa koyacağınız yerlere koyun. Diyelim şuraya iki tane yatak koyalım. Evin rengine uysun diye iki tane ben turuncu yatak koyacağım buraya. Buraya yataklarımızı koyduk. Chestlerimiz de şöyle. Burası biraz olmadı. Ups. Chestlerimizi de şöyle şu şekilde buraya koyabiliriz. Böyle. Buraya ocağımızı, tam buraya da crafting table'ımızı. Ev bu şekilde arkadaşlar. Evin iç görünüşü de bu şekilde. Dış görünüşünü istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben yan tarafta kendi kafama göre yaptım dış görünüşünü. Ama siz istediğiniz şekilde dış görünüşünü tasarlayabilirsiniz. Evimiz bu şekilde. Dediğim gibi yanlara bu şekilde de çit çekebilirsiniz. Ben sadece bu evi göstermelik amacıyla yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle ev videoları gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı Minecraft videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.